Abim sana buraya deminki dişilerin yanına koyacağın üç adet de erkek yakaladım. Bak üçünün de ayağına mavi taktım. Geldiğinde gerçi karışmaz. Dişilerin kırmızı göz ama olsun yine de dişilerine lila, erkeklerine de mavi taktım. Karıştırmaman açısından beyaz olduklarından. Tüyleri bitmek üzere. Bu üçü de erkek abi. Üçü de kar beyaz, üçü de lekesiz. Üçü de siyah göz. Dişilerin kırmızı göz, bunlar da erkeklerin. Dilersen bu üç takım artı sarı dişiyi sana gönderebilirim abi. Videoda kendin de görüyorsun. Kıpır kıpır. Kendi yavrularımız üçünün de bilezikleri mevcut. Evet, üçü de erkek abim. Üçü de kar beyaz, lekesiz, siyah göz. Dilerse abime bu üç takımı da yollayabilirim.